Benim Rizeli hemşerilerim, Rizeliler memleketlerini çok sever. Bu çok bildik bir şeydir. Buraya mübarek topraklar der. Gerçekten de öyledir. Ve Rize'mizin Rize dışında yaşayan önemli bir bölümü de İstanbul'da olan çok sayıda vatandaşımız var. Ve her biri Rize aşığıdır. Sürekli onlarla görüşürüz. Memleketlerini çok severler ve çok düzenli gelirler. Bu tarihler de Mart-Nisan ayları da onların gelmeyi en çok sevdiği tarihler. Çünkü hem burada baharın en güzel dönemleri başlıyor hem de çay sezonu. Birinci sürgün yaklaşıyor ve gübreleme zamanı. Dolayısıyla yoğun bir akınla karşı karşıya kaldık. Özellikle son bir ay içerisinde 10 bin civarında Rizeli hemşerimiz, Rize dışındaki hemşerimiz Rize'ye akın etti. Tabii biz bu virüs süreciyle beraber bunu yorumladığımızda üzerimizde yoğun bir baskı oluşturdu. Hiçbir ilin almadığı bir baskıyla karşı karşıya kaldık. Ve tabii biz de haliyle tedbirlerimizi çok yoğunlaştırdık. Ama yine benim hemşerilerimin her zaman övündüğümüz özellikleri vardır. Dürüstlükleri gibi, açık sözlülükleri gibi, içi neyse dışı o olması gibi bir özelliğimiz de bizim Karadenizliler olarak pratik zekamızdır. Benim sevgili hemşerilerimin bir kısmı pratik zekasını bu konuda da göstermiş. Haberdar olduğumuz konu WhatsApp grupları aracılığıyla birbirleriyle haberleştiklerini öğrendik. Nasıl haberleşiyorlar? Örneğin bizim Of İyidere arasında Karadeniz sahil yolunun dışında 6 tane stabilize köy yolu var. Oralarla ilgili bugün şu köy yolunda uygulama yok veyahut da şu saatler arası orası sakin oradan geçin gibi haberleştiklerini gruplar aracılığıyla öğrendik. Tabii biz de hemşerilerimiz bizi de çalışmaya sevk ediyor. Onlar sayesinde oralarda da tedbirlerimizi yoğunlaştırdık. Bu tedbirlerimizi oralarda da aldık. Tabii onun dışında belki şu da söylenebilir. Sayın Cumhurbaşkanımızın, o da bizim bir hemşerimiz, hemşerisi olmaktan gurur duyduğumuz Sayın Cumhurbaşkanımız 30 il artı Zonguldak giriş çıkış yasağını açıklar açıklamaz daha 3. 4. dakikasında hemşerilerimiz Rize'ye nasıl gidilir, bu sorun nasıl aşılır haritaları paylaşmaya başladı. Yani memleketlerini bu kadar çok seviyorlar. Biz de onları çok seviyoruz. Rizeliler, Rize'deki yaşayan Rizeliler de onları çok seviyor. Ama tabii şu an için benim kıymetli hemşerilerimin hepsinin bulunduğu yerde kalmaları çok önemli. Onların sağlığı için de çok önemli. Rize'de yaşayan Rizeliler için de çok önemli. Biraz daha bu sene sabır diliyoruz. Sabır istirham ediyoruz. Biraz Rize'ye gelişlerini ertelemelerini istirham ediyoruz.